Benim balonlarım vardı. Onları kimler aldı? Mutlu bayramlar vardı. Kim bilir nerede kaldı? Dostumdu benim balonlar. Çocuklar beni anlar. Çocuklar ve o balonlar. O çocuk yüzlü bayramlar şimdi neredeler? Hani nerede çocuklar, çocuksu sevgiler? Bitti mi yoksa yine gelir mi o günler? Nerede kaldı masallar, sevgiler, ümitler? Söylenen bütün masallara
Kızım. İnanırdık.
Onlar mı bizi kandırdı, biz mi aldandık? Bayramları bekler, bayramları yaşardık.